Necəsiz? Yaxşısınız? İndi bugün oh, necəyik? Bugün dediğimiz kimi bunu oynayacağız. Bunu. Bunu oynayacağız. İndi baxaq. Yani o birisi videomu izleyenler bu oyunu bilirler. Ona göre baxaq necə olar. Yani hara gedərik? Ne? Altın güləş. Yox. İstəmirəm. İndi. Aa, bir şey girdi. Almadım, bir şey girdi. Ortasından necə də ortasından kırdım. Ayakkabı. Al. Nasıl al? Allah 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 Allah. Ya hak. Vurur. İstediğin kadar vur. Ya hak. Ben nece oraya geldim?
Welcome back, ladies and gentlemen. Today, we're gonna be building an animal army unlike any army the world has
Ben nece oraya geldim? Hı? Yok, istemiyorum. Açıldı. Get it. bir otuz dokuz altı altı Climb on team offer. İndi mavi. Necə baxaq bölüm olacaq bu. İki daha alabildim oradan. İndi kırmızı olsun. Uğursuzluq tuttu məni yenə. Yaşıla daha çıxdı, gəl bura. Ben mavidir. Tez tez vursam keçərəm məncə. Keçdim ha. Keçdim ha. Oha. Hele öyle demiştim ben. Abi keçtim doğrudan. Çünkü yani seviyesi çok iyi. Öyle mi? Öyle mi? Seviyesi çok.
Ona görə inanmırdım keçim. Yəni amma inandım özümə və keçdim. İnanmırdım. Yəni inandım. Sonra da inandım keçdim işte. Boş ver. Uculayım. Tez ol. Yaxşı get it. No. No please. Oha. Ha çıxdı. Ne kadar şey çıxır bunlardan. Toplasam. Neyse. Alabilmedim yani uğursuzluk. Baya tez tez gelir. Yetişə bilmirəm. Get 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 get. Oha! Ya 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 ya. İkisi sana. Ha belə. Oha. Ya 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 ya. İki daha kaldı. Ya hak. İki tane niye götürürsen? Bilsin ulan kaldı. Ee, e, o, o görünenler görmeyin. Görmeyin o şeyleri. Kapı kapı. Neyse. Oynayaq. Eski göründün sen de gözüme. Aksa. Hamısını buna vereceğim. Yaxşı buraya bəs. Nereye kırmızıya basıyor? Ha bonus. Ya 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 ya. Çok yaxşı. Her şeyi alabileceğim. Hızlandım mı yani?
Oha! Sen ne diyorsun? Ne diyorsun?
Arada qalma, taksitlə al. on altı otuz
Şimdi keçək bunu. Bütün hər şeyimi vurmaya verə bilərəm indi. Ya biraz az çıxıb məncə. Bu mini ver bax yaxşı. Ver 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 ver. Tez ol. Neçənci seviyə oldu?
Arada qalma, taksitlə al. on altı otuz bir oktyabr arasında Trendyol'dan bir bank kartlarına özel taksit fürsəti.
İndi heç nə almayacağım, baxım yenə biləcəm.
Ürəyin istədiyin sifarişi ver, üç hissəyə bölərək ödə, sadəcə ödəniş etdikdən sonra Kapital Bankdan gələn S M S-i cavabla.
Bir. İki olacağım təkcə. İki. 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 İki olacağım.
Alışverişini tamamla.
Geçse bu. Heh.
Endirim altmış faiz. Xoşbəxtlik yüz faiz.
Bunu daha reklam gelme daha.
Trendyolda ən çox satılan məhsulları altmış faiz endirimlə al. Üstəlik, ilk istifadəçilərə mövcud endirimlərə əlavə, birinci alış-verişdə qırx faiz, ikinci alış-verişdə otuz faiz, üçüncü alış-verişdə iyirmi faiz endirim var.
Gelme daha. He. Reklam. Reklam. Reklam.
Tələs, alış-verişə başla.
Reklam. <laughs> Tez ol. Keçmək istəyirəm bunu. Öf. Trendyol. Trendyol'u dünyada en sevmediğim şey Trendyol. on dokuz seviye. Abi aldıktan bir, bir şey olmur. Bunları alırım ama. beş olabilir. beş. Tamam beş. Tamam. Yaxşı. beşe uyğunluq elədik. dörd var qabaqda. Daha yaxşı. beş alaq. Hadi. Azal azal. altı da sen beşe yaxındır. Ha yeddiymiş. Hak ya. Oraya gitti. Oha. Ee, bu oyundan da oynamayaq. Sizə demək istədiyim burada Red Bull. Red Bull oynayaq. Red Bull. Red Bull oynayaq. Futuki. Futuki. Ha, ile nə edirik? Gir. Doqquzuncuda qalmışdıq ən son.
Ya. Ha diyecektim düşme. Ya fıttı. Yavaş. Of elədim. Bir daha şansım getmədən elədim. Yuxarı çıxsam. İndi götürə bilərik. Hə, indi götürə bilərik. Bastı. Ha, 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 Allah'tan burası boşluk değil. Ha, ha, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam. Aşağıdan şey demeliyim. Ha, oldu. İndi yuxarı çıx. Aşağı baxma. Ən çox eləyə bildiyim yaxşı bu qədər deyirsən. Evet. Abo, çok çətindir bu. Abi, diyə, diyə. Sen beni abo, olmaz. Çok çətin. Hayda. Yok, onuncu bölümde ölmeyeceğim. Ve dokuzuncu kesin. Yeah, geçtim. O da ya orada dayanmayacak bilmiş olduk. E? Görev ilanı. Geçtim, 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 geçtim. O telefon oynayanlar ölebilirim. Ona göre oynamayacağım. Ona göre oynamayacağım. Dur, gel. Atlayabilirdim aslında ya. Öldüm. Ne yaxşı. Ne pis. Öldüm. Yaxşı. Sağ ollar deyirəm buradan sizə. Sağ olun. Bu videoda yaxşı oldu. Sağ ol.